Selamünaleyküm sevgili dostlarım, bir videoda daha sizlerle beraber olmanın mutluluğu, sevinci, tabii ki de heyecanı içerisindeyim. NURDOĞAN SANAR ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz, neşeniz, sıhhatiniz yerindedir. Bu bölümde yine Allah'ın 99 isminden bahsediyoruz ve sırada Es-Samet var. Ya Samet, Ya Samet, Ya Samet. Es-Samet, Es-Samet, Es-Samet. Muhtaç olmayan, her türlü ihtiyaç için kendisine müracaat edilen, ızdırapların giderilmesi, dertlerin bitirilmesi için tek merci olan demektir. Es-Samet, Es-Samet, Es-Samet. Samet ismi samt kökünden türemiştir. Ve hiçbir kimseye hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, bütün mahlukatın, yaratılmışların muhtaç olduğu yüce Allah anlamlarına gelir. Allahu Teala Samet'tir. Çünkü bütün ihtiyaçlar ona bildirilir ve bütün ihtiyaçları o karşılar. Yerde, gökte, denizde, havada, nerede bir mahluk varsa onun istekleri Allah'a uzanır. Çünkü bütün mahlukat, yaratılım, ihtiyaç içerisinde ona yüz tutar. O da mahlukunu mahrum bırakmaz. Sonsuz cömertliğiyle verir de verir, verir de verir. Hak Teala katında her şeyin mutlaka hazineleri vardır ve bundan dolayı da o samettir. Lakin o hazineler değişmez bilgilerden ibarettir. Çünkü onlar onun katında sabittir. Ey Resulüm, de ki, o Allah tektir, eşi ve ortağı yoktur. Allah samettir. İhlas Suresi 112 Taksim 1 ve 2. Bir mümin samimi bir şekilde bu mübarek ismi zikretmeye devam ederse hiç kimseye muhtaç olmaz, ömrü boyunca geçim sıkıntısı çekmez, her istediği yerine gelir. Es-Samet, Es-Samet, Es-Samet. O zaman bu zikri lütfen çekelim, virt edinelim. Es-Samet, Es-Samet, Es-Samet. Es-Samet, Es-Samet, Es-Samet. Her zaman olduğu gibi sizi en güzeline Allah'ıma emanet ederken lütfen hem kendinize hem de etrafınızdakilere iyi davranınız. Selam, sevgi ve dualarımla iyi ki varsınız. Bu arada tekrar bir hatırlatma yapmak niyetindeyim. Lütfen paylaşınız, daha çok kişilere ulaşalım. Yorum yazınız, yorumlarınızı okuyorum ve çok enteresan yorumlar var. Ve de tabii ki de beğeniniz. Algoritmam için çok çok önemlidir. Tekrar teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Her şey, işiniz gücünüz rast gitsin. İyi ki varsınız.